Çarşamba günü saat 8'de başlayan teklifte bulunma süreci bugün saat 20 itibariyle sona ermiştir. Bu süreç içerisinde yoğun bir çalışma ortamında bulunan tüm ilçe seçim kurulu hakimlerimize ve personelimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Seçmenler tarafından teklifte bulunma süreci sonucunda adaylardan Sayın Muharrem İnce için 114.661, Sayın Sinan Oğan için 111.508, Sayın Muhammed Ali Fatih Erbakan için 69.255, Sayın Doğu Perinçek için 27.061, Sayın Yakup Türkal için 3.137, Sayın Erkan Türükten için 2.589, Sayın Tevfik Ahmet Özal için 1.544, Sayın İrfan Uzun için 1263, Sayın Halil Murat Ünver için 538, Sayın İlmi Özden için 478 ve say Sayın Davut Duran için 122 adet teklifte bulunmuş olup toplam 332.156 seçmenin teklifte bulunduğu görülmüştür. Bu sürecin Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyoruz. Kurulumuz imza sürecinin sona ermesinden sonra yapmış olduğu toplantılar sonucunda 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem Milletvekili Genel Seçiminde Cumhurbaşkanı adaylarının alfabetik sırayla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Muharrem İnce, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Sinan Oğan olduğunun tespitine karar vermiş olup karar Resmi Gazete'de ilan edilmek üzere gönderilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını dileriz. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Yarından itibaren süreç resmen başlamış bulunmaktadır.